Herkese selamlar. Bugün 26 Eylül 2020. Ana konumuz ise rejim yani Kur'an'a göre kadınların taşlanıp taşlanmama meselesi. Şimdi hiç şüphe yok ki İslam dininin en temel kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Bunun dışında hukuk usulümüze baktığımız zaman Kur'an, sünnet, icma ve kıyas yani bu toplam dört kaynak edilliği şer'i olarak sayılmakta. Ancak şunun altını çizmek gerekir ki Kur'an-ı Kerim'de açık bir hüküm var ise daha sonrasında sünnete bakılmaz. Sünnette var ise e, icmaya ve daha sonra elbette ki kıyasa bakılmaz. Yani ana kaynağımız Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim eğer bir konu hakkında konuştuysa bunun üzerine hiç kimsenin söz söyleme yetkisi ya da hakkı yoktur diyebiliriz. Şimdi peki şu soruyu sormak lazım. Kur'an-ı Kerim'de rejimle alakalı bir husus var mı dediğimiz zaman Evet, Nur suresinin ikinci ayeti hemen burada karşımıza çıkıyor. Mübarek Kur'an ve Mübarek Nur suresi diyor ki, Zina eden kadın ile zina eden erkeğin her birine yüz sopa vurun. Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız, Allah'ın dinini uygulama hususunda o ikisine karşı merhamet duygusuna kapılmayın. Müminlerden bir grupta onlara uygulanan cezaya tanık olsun diyor. Evet yani Kur'an-ı Kerim'de bu konuyla ilgili bir ayet var iken Dikkat ederseniz, geleneksel kaynaklarımız Sünnete gidip işte Peygamberimizin bir kadını taşladığına ya da birkaç kadını taşladığına dair rivayetler aktarmaktadırlar. Yine burada dikkat edilmesi gereken bir husus şu ki, Kur'an-ı Kerim evli ya da bekar ayrımı yapmıyor. Zina eden erkek ve zina eden kadın diyor. Şimdi bilgilerimizi yokladığımız zaman hep şöyle şeylerle karşılaşıyoruz. İşte bu ayet bekarlar için eğer bunlar evlilerse Taşlama ya da rejim yoluna gidilmesi gerekir diyorlar. Daha önce de söylediğimiz gibi Kur'an böyle bir ayrım yapmamış. Peki taşlanarak öldürülme meselesini iddia edenlerin dayanakları nedir dediğimiz zaman maalesef ilk husus şu Kur'an-ı Kerim'de rejim ile ilgili bir ayet varmış. Yalnız bir keçi gelip bu ayeti yemiş. Bu ayeti yendiği için Kur'an-ı Kerim toplatılırken bu ayeti bulamamışlar ve Kur'an'ı bu ayeti koyamamışlar. Dolayısıyla Allah Kur'an'ı da ve ayetini bir keçiden koruyamamış tabi trajedik bir olay diyebiliriz. İkincisi Buhari'ye baktığımız zaman bir grup maymunun e, maymunları taşladığını fark ediyor iki tane sahabe. Ve bunu merak ettikleri zaman o iki maymunun e, zina ettiklerini ve diğer maymunların da onlara tepki olarak ve bir ceza olarak rejim ettiğini görüyor. Hadi bunun çok e, genel görüş olmadığını kabul edersek. Ee, ki ahlaksız maymunlar evlenmemişler. Evlenmedikleri için de zinaya uğramışlar. Gerçekten çok e, trajedik bir olay diyebiliriz bunun için. Üçüncüsü burada şöyle problemler var. Ee, peki bu ne demek? Birincisi Allah'a iftira atmak demek. Yani Allah sanki bu konudaki e, hükmü yokmuşçasına biz ilave hükümler ederek maalesef eski Yahudi geleneğini sürdürüp bir de genellikle kadınları taşlama yoluna gidiyoruz. İkincisi Peygamber'e iftira atmak. Üçüncüsü Kur'an'a iftira atmak. Hani Kur'an-ı Kerim eksik ve bu ayet sonradan konulamamış gibi. Dördüncüsü keçiyi iftira atmak. Çünkü keçinin de bir hakkı var. Yani e, keçinin de bir suçlanma durumu var. Ve beşincisi de Hazreti Ömer'e iftira. Çünkü yine kaynaklara indiğimiz zaman Hazreti Ömer'in şöyle dediği nakledilir. ''Ben insanlar Ömer Allah'ın kitabına bir ilave yapmadılar.'' Diyeceklerinden emin olsaydım Recm ayetini mutlaka Kur'an'a sokardım diye Hazreti Ömer'e iftira atıyorlar. Tabii daha sonrasında da belli gruplar Hazreti Ömer'i karalamaya başladığı zaman işte bunlar niye Ömer düşmanlığı yapıyorlar diye de şaşırmaya çalışıyorlar. E Böyle bir açıklamayı e, kim yaparsa yapsın elbette ki ona karşı çıkmak gerekir. Ben açıkçası Hazreti Ömer'in elbette böyle bir şey dediğine inanmıyorum. E, i̇nsanlar Hazreti Ömer'in ağzıyla ona iftira atarak kendilerini bir delil oluşturma yoluna gitmişler diyebiliriz. burada şunu sormak lazım. Peki zina edene niye peki sopa var? Yani diğer bir tarafa baktığımız zaman şunu söyleyelim. Bir kişinin zina cezası alabilmesi için en az 4 tane şahit olması gerekiyor ki bu çok zor olan bir şey. Çünkü İslam'da eve girmeme gibi ev mahrem kabul edildiği için eve giremiyorsunuz. İnsanları gözetlemek haram kılınmış olan bir şey. Ve insanların günah işleme özgürlüğü de var. Çünkü insanların elinden günah işleme özgürlüğünü alamayız. Nasıl insanları ibadete zorlayamayacaksak, yani zorla oruç tutturup namaz kıldıramayacaksak, insanları zoraki olarak günahtan da men edemeyiz. O zaman irade kavramı devreye girmemiş olur. İradenin ve tercihin olmadığı yerde cennet ya da cehennem, ya da diğer bir deyişle mükafatın veya cezanın olması abestir. Çünkü insan kendisi seçemiyor. Seçemediği bir şey için cezalandırılması ya da mükafatlandırılması da abeste iştigal olan bir durumdur. Peki bunu nasıl anlamamız gerekir? Şu şekilde insanların günah işleme özgürlükleri var. İnsanlar bunu yapabilirler ama bunu kamuya açamazlar. Yani günaha teşvik edemezler diye düşünüyorum. Bir insanın evinde içmesinin herhangi bir sorunu yok. Bu tamamen kişinin Allah'la kendi arasındaki bir durum. Yani insan tövbe edebilir, af yolunu tutabilir ya da bir hayır işler ve Allah bunu elbette ki silebilir. Ama kamuya dönük bir şekilde bunun reklamını yapıp başka insanları imlendirdiği zaman işte o zaman topluma zarar vermiş oluyor Nitekim biliyorsunuz bir eşi bile eşi hakkında zina ile alakalı mahkemeye gitse eğer şahidi yoksa en son olarak bu insanlar lanetleşirler. Hatta ispatlayamazsa iftiraya kadar da gidebilirler diyebiliriz. Sadece şunu ilave edeceğim. biliyorsunuz Hazreti Ayşe annemize iftira atıldı. Zina ile alakalı işte şu adamla vesaire vesaire diye çok detayına girmek istemiyorum. Ee, peygamberimiz o kadar ılımlı yaklaştı ki yani ona şunu tavsiye etmişti. Ey Ayşe eğer böyle bir hata yaptıysan Allah'tan af dile. Çünkü o kendisine yönelenleri mutlaka bağışlar ve tövbeleri kabul eder. Hatta biliyoruz ki Hazreti Ayşe bu durum karşısında çok üzülerek e, babası Hazreti Ebubekir'in yanına gitmişti. Kısacası bu videoda ne yapmaya çalıştık? Rejim meselesini Kur'an'a arz ettiğimizde asla kadınların ya da insanların taşlanarak öldürülmeyeceklerini gördük. Bu uygulamanın bir takım sünnette yeri varmış gibi e, hadis kitaplarına girdiğini gördük. Maymunlardan ve e, güya olmayan ayetten e, merkez alınarak karşılaştırıldığını gördük. O Kur'an-ı Kerim'in böyle bir iddiası yok diyelim. O halde ne yapıyoruz? Bir mesele olduğu zaman öncelikle bunu Kur'an'a yani Allah'a arz ediyoruz diyelim. Selametle kalın başka bir videoda görüşmek üzere.